Eğitimin konusu esas duruş ve rahat vaziyet.
Yeni bedelli askerlik ücretinin ne kadar olacağı memur maaş artışlarının belli olmasıyla birlikte merak ediliyor. Gözler bedelli askerlik ücretinin ne kadar olacağına çevrildi.
Esas duruşta kollar vücuduna bitişik olacak. Kollar
Temmuz zammıyla artış göstermesi beklenen bedelli fiyatı, memur maaşlarına yapılan zam oranıyla yılda iki kez değerlendiriliyor. Yeni tutarla birlikte Temmuz-Ocak ayları arasındaki ücret belirlenecek.
Tokat emret komutanım.
Memur maaşlarına uygulanan katsayıya göre belirlenen bedelli askerlik ücretinin 122.350 liraya çıkabileceği tahmin ediliyor.
Harekete başla. 1, 2, 3, 1.
Bedelli askerlik ücreti memur maaş artış oranlarının 6 ayda bir yenilenmesiyle değişiyor. Maaş zamlarının netleşmesinin ardından Hazine ve Maliye Bakanlığı Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi'ni yayımlıyor. Bu genelge ile 6 aylık memur aylık katsayı oranı da belirleniyor. Bu katsayı üzerinden de yapılan hesap üzerinden bedelli askerlik ücretini Milli Savunma Bakanlığı resmi olarak açıklıyor.
Harekete başla. 1, 2, 3, 1.
Ocak ayından geçerli olmak üzere bedelli askerlik için 104.084 lira ödeniyordu. Hazine ve Maliye Bakanlığı henüz genelgeyi yayımlamadı. Yapılan artış oranı üzerinden tahmini hesaplamaya göre bedelli askerlik ücretinin Temmuz ayından itibaren 122.350 lira olması bekleniyor.
İstikamet eğitim alanı. Topçu marşıyla.